E, okulun öğretmenleri Murat Duman'la Tuğba Duman, bir de çocuğu. E, onlar da Cumhuriyet İlkokulu'nda okuyorlardı. E, buradan geçerken aniden karşılarına bir şeyin çıktığını söylüyorlar. E, bir aracın şu yan tarafta durduğunu söylüyorlar. Direksiyon hakimiyetini kaybediyor hocamız. Buraya takla atıyor ama e, ne çocuklarımızda ne öğretmenimizde çok şükür hiçbir şey yok. E, yani sağlık durumları iyi. Acile hastaneye kaldırıldılar. Allah şifa versin. Bunu da Hocam getir. Çocuklar vardı arabada.